Evet sevgili gençler, şimdi neredeyiz? E, hatırlarsanız sekiz parçalı eteğimizi çizdik. Şablon çizimini yaptık ve nereye geldim? Astar çizimine. Şimdi şöyle bir şey aktaracağım size. Bakın şimdi. Burada e, model föyünü incelemiştik hatırlarsanız. E, ne demiştik? sekiz parçalı bir etek. bir, iki, üç, dört, sekiz parça. Veya ileride daire etek var. Daha ileride koni etek var. Daha ileride kiloş etek var. Şimdi bakın etekleri geniş etekler hep. Yani etek ucu geniş etekler. Peki bunların astarı, yani içimize giydiğimiz, içimizi göstermemek için çizdiğimiz veya diktiğimiz astarları üstteki eteğin aynı modeli olmak zorunda mı dersem oradan zorunda değiliz cevaplarını duyar gibiyim. Yani içimizi göstermeyecek olduğu için içteki eteğimizin de sekiz parça olmasına gerek yok. İç etek dediğimiz astarımız. Çünkü bizi sadece içimiz gözükmesin diye giydiğimiz bir veya eteğe diktiğimiz bir iç etek. Bakın kiloş etekte de daire etekte de yine etekleri geniş ama içeride e, bu kadar modelli bir eteğe gerek yok. İçerideki eteğimiz, astarımız sadece dış etek e, genişse etek ucu, kenarlarını açsak, rahat yürümemizi sağlasak yeter. O zaman ne yapacağız? Biz temel etek çiziminden kopya alacağız. Bakın. Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Temel etek şablon çizimi üzerinden önce bir etek kopyası alacağız. Bakın etek uçlarının kenarlarını açmış, biraz genişletti ve etek ucunu üç santim kısaltacağız. Kitapta siyah ve mavi çizgiler var. Mavi çizgiler yeni çizeceğimiz yerler. Bakmak isterseniz kitaba. Ee, tekrar söylüyorum, kitabımızın adresi ebo meslek nokta gov nokta tr'de ya da meslek ebo nokta gov nokta tr'de kaynaklar kısmında var materyaller. Ve astarın kopyasını alıp bitmiş astar bu şekilde olacak. Şimdi bu çizimi yapıyoruz. Ne yapıyorum? Ee, temel etek şablon çizimi. Bakın bu çizimi önünüze alıyorsunuz ve ne yapıyorum? Ee, araya mesafeyle, e, bu arayı bu kadar dar yapmayacağım. Şu şekilde koyuyorum. Tam üst üste kağıdımın üst ve alt kenarını tam getirdiğinizde dik açı bozulmaz. Bunu asla unutmayın. Ama kaydırırsanız tabii ki bozulur. Şimdi ben temel eteğimi kopyamı alıyorum. Şablonlu, tekrar söylüyorum. En son çizgiden, yani en dıştaki çizgilerden alıyorsunuz.
Kalça hatlarımın çıtını alıyorum. Şöyle pens ucunu görüyorum ben. Yine bir renkli bir kağıdı alıp keserek de yapabilirsiniz. Veya benim kullandığım kopya yöntemini de kullanabilirsiniz. Yöntem size ait. Bazen yorumlarda gör, okuyorum. İşte neden renkli kağıdı alıp kesip yapıştırmıyorsunuz diyorlar. Ben temiz, daha temiz ve daha tekrar tekrar çizerek elimizin alıştığını düşünüyorum. Bu bir tercih meselesi. Yanlış değil. Çıtlarımı koydum. Pens ucu delgi işaretimi koydum. Pens çıtları, kalça çıtlarını koydum. Bakıyorum kitabıma. Şu anda eksiğim yok. Ön etek bu şekilde. Araya cetvelle şöyle üç dört santim koyacağım. Geliyorum yine ete, e, neydi? Kağıdımın alt ucuyla şöyle üç santim şöyle çakıştırıyorum. Etek uçlarını kağıdımın alt ucuyla üst ucunu çakıştırıyorum. O zaman kaymayacak. Tekrar söylüyorum. Nereden kopyalıyorum? Bakın şimdi şöyle açayım. Şablon, şurada bir iki santim şablonum var. E, çünkü eteğin arkası fermuarlıydı. Bir de yırtmaç var dar etekte. Temel etek, dar etek. Ben nereden kopyalayacağım? E, şablonsuz, arka ortayı şablonsuz haliyle kopyalıyorsunuz. Yani şu çizgiden. Kalemimin olduğu çizgiden arka ortayı buradan kopyalayacağım arkadaşlar. Hemen noktalarımı koyuyorum. Ben noktalar koyun ki görmeniz, çizmeniz rahat olsun. Yine en dış hatlara dönüyorum. Bir tek arka ortada, normal arka ortadan aldım. Şablonlu çizgilerden alıyorum. Artık şablon kelimesinin ne işe yaradığını biliyoruz. E, neydi? Dikiş payı verilmiş, kesime hazır hale gelmiş kalıp demek. Eyvah, kaydık. Kaydık mı? Ay yok, kaymamışız. Evet. Şuraya bir nokta koyalım ki görelim nereden cetveli koyacağımı. Evet, şu şekilde pens ucumu, üst noktamı, pens delgi işaretimi de verdim. Bel hattımı çiziyorum. Neden pensten ucu böyle yüksek? Ee, dikiş dikerken size daha iyi bunu aktaracağım. Yarın inşallah e, meslek liselerinde atölye derslerinin açıldığı bir gün olacak. Ve biz artık okullarımıza gideceğiz. Evet, ön ve arka kopyamı aldım. Şablon çizimimi kaldırıyorum. Temel etek şablon çiziminden önü en dış hatlardan, arkayı da e, yine en dış hatlardan, fakat arka ortayı şu çizgiden aldım. Kaldırıyorum. Kaldırdım.
Geldim buraya. Biraz daha kaydırabilirmişim. Bakın sayfa düzenini ben kemeri düşündüm ama astar çiziyoruz. Bir an astarı unutmuşum. Şablon <laughs> çizdiğimi düşündüm. Ne yapıyorum? Önce önden başlayalım. Hemen e, ne, e, eşelimi aldım. sıfır onda beş ön ortadan dışarı çıkarıyorum. Biraz astarımız bol olmak zorunda. Öyle ön, e, üst dar eteğimiz yani e, neydi? sekiz parçalı etek gibi tam vücudumuza oturursa kıpırdayamazsınız arkadaşlar. Etek ucunda da üç santim pay vermiştik şablonda hatırlarsanız. Hatta gösterelim. Bakın burada etek ucuna üç santim pay verilmişti. Ben bunu geri alıyorum. Şu burada geri alıyorum. İptal ediyorum. Neden? Nedeni çünkü bu bir astar. Astar olduğu için ne var arkadaşlar? Şöyle renk çizelim. Astar etekten kısa olur. Nedeni bu. Şöyle bakar, bakıyorum. Evet, şu şekilde yarım santimde dışarı çıkıyorum. Buradan da yarım santim dışarı çıkmıştım. Birazcık bol olacak demiştik. Evet. Etek ucu payımı aldım. Birazcık genişlettim. İsterseniz çizgilerin üstünden kırmızıyla da geçebiliriz. Arzu ederseniz. Önde işlem. Yanda bakın ne yapacağım şimdi. Eşelimi elime alıyorum. Kurşun kalemimle üç santim yandan dışarıya çıkıyorum. Etek ucunu genişleteceğim. Nedendi? Üst eteğimiz ne? Eteğimiz neydi? sekiz parçalı etek. Ama bu ne? Onun astarı. E, astarın etek ucu biraz geniş olmalı değil mi? Çan etek gibi düşünün astarını. Evet bakın çizdim. Ön bitti. Şöyle tekrar üstünden geçelim. Hemen etek ucu payı atılır yazıyorum. Şuradan ne çıkmıştık? sıfır onda beş santim çıkmıştık. Burası bizim ön ortamız, kumaş katı ve ne olacak? Düz boy ipliğimiz olacak. Önü tamamen bitiriyorum. Düz boy ipliği işaretimiz ön etek astarı diyorum buraya. Onu yazdım, onu yazdım. üç santim dışarıya doğru ok çizdim. Ha, burada bir şey unuttum. Eyvah, kırmızıyla da yazı çizdim. Neyse siz affedin. Böyle bazen biz de yarım santim yukarı çıkıyorum. Şuradan. Hafif etek ucunu kavisli yapıyorum.
Evet, şu şekilde bakın. Tabii orada iki tane kırmızım oldu. Şöyle sıfır nokta beş santim dışarıya çıktım arkadaşlar. Evet, yazılarımı yazdım. Her şeyimi aldım. Peki ben astarın boyunu kısalttım. Ama astarımın etek ucunda da bir e, şablon payı olacak. üç santimde kıvırırsam ben bunu, işte size astarında etek ucu payının çıtı. Geldim arkaya. Ne yapıyorum? Ee, önce yarım santim arkayı da genişletiyorum. Kitapta ters göstermiş, aldanmayın. Bakın, önce yarım santim arkayı genişleteceğim. Aynı öndeki gibi. Hiçbir fark yok. Hiçbir farkı yok. Etek ucunda da üç santimimi geri alıyorum. Şöyle kırmızıyla yapayım yine. Evet, buraya kadar etek ucumu kısalttım. Ne yapacağım? Şöyle çevireyim. Şöyle görün. Yarım santim arkayı genişletiyorum. Bakın. Evet. Genişlettim. Peki arkamda şablon payını almış mıydım? Hayır. Hatta yok etmiştim. Şimdi bir santim şablon veriyorum arkadaşlar. Eşelle bir santim şablonumu verdim. Ve şimdi bir santimi de çiziyorum. Evet. Çizgileri şöyle tamamlamaya çalışıyorum. Ne yapacağım? Tekrar şöyle çevirelim. Burada yaptığım işlemi bu tarafta da yapacağım. üç santim dışarıya, yarım santim yukarıya. Hatta bu sefer tek çizgi yapalım ki yanlış olmasın. Hem üç santim dışarıya çıktım, hem de yarım santim yukarıya çıktım. Ve kalça hattımla burayı birleştiriyorum. Buralar aynı. Şöyle üstünden geçiyorum siz görün diye. Evet. Yazıyorum şimdi. Buradan sıfır nokta beş santim çıkmıştım. Bu bir santim şablon payıydı. Burası etek ucu payı atılır diyorum etekteki. Dışarıya çıkış üç santim, etek ucu genişletildi. Yukarıya da sıfır nokta beş, buraya da ok çekelim, aynı olsun. Bakıyorum kitapta ne farklı ne farklı. Buraya arka etek astarı yazıyorum ve bir de ne yapıyorum? Hemen bir düz boy ipliği işaretimi veriyorum.
İşte bu şekilde. Ne eksik? Arka ortası yazıyorum buraya. Evet. Kalıbımız bitti. Hangi kalıp oluyor bu? Tekrar hatırlatalım. Ee, bizim bu kalıbımız sekiz parçalı etek için astar, şablon, çizimi, başlık. Parantez içerisinde temel etek şablon üzerinden diyorum. Evet. Bu şekilde. Ne yapacağım şimdi? Kırmızı yerlerden kopya alıyorum. Kırmızı yerlerden kopya alarak şu şekilde, bakın kitabımızda da gösterelim. Astarın bitmiş halini göstereceğim sizlere. Evet, en dış kırmızılardan tekrar koydum. Alt ve üst kağıdımı dik açı bozulmasın diye denk getiriyorum. Bu sefer sayfamı böyle kaydırdım. Tam ortaya almaya çalışacağım. Evet. İsterseniz bunu biz de kırmızıyla alalım kitabımızdaki gibi. Ben genelde köşelere nokta koyuyorum. Daha e, şey geliyor bana, doğru geliyor. Evet, bakın oraya da koydum. Pilot kalem olduğu için biraz boyanmamasına <laughs> dikkat etmeye çalışıyorum. Evet, şurada hop, işte nazar değdi. Kalemim çarptı. Evet. Kalça hattımı da çizeyim. Şurada şöyle çıtlarımızı verelim. Kalça hattımızı çizelim. Pardon, bel hattımızı şöyle çizdik. Hemen cetvelimizde pens yüksekliğimizi yapalım. Evet, kitabı kontrol ediyorum. Neyimiz eksik? Bir düz boy iplik. Onu siyahla ve etek ucuna dik açıyla şöyle yaptım. Ve düz boy iplik işaretimi alıyorum. Yazılarımı yazalım. Ne diyeceğim? Arka ortası. Ne diyeceğim? Model adı. Parça no. Model no diyebilirsiniz. Burada farklı farklı e, geçiyor. sekiz parçalı etek astarı diyebilirsiniz. Buraya parça adeti. İki tane kesiliyor değil mi? Arkası, arka ortası dikişli olunca iki çarpı yazıyorsunuz. Bu şekilde devam edebilir. Tabii ben önü çizmeden <laughs> o rakamları yazmışım. Kaydırım, kaymamış Allah'tan. Hemen önü de çizelim.
Şurada kalça hattımı görmek istiyorum. Şurada, bu da burada. Ah, şimdi kardeşte tekrar düzenlemeye çalışıyorum. Evet. Bel yükseklikleri. Evet. Şimdi burada yan dikiş kavisimi, kemerimin olduğu bel hattımı yine kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum şu anda, inanın. Kendimi kalıba çizmeye böyle daldırdım gidiyorum. İnşallah. Evet. Delgeçimi de aldım. Delgimi. Etek ucuna dik açı uygulayarak bir düz boy ipliği çiziyorum. Şöyle düz boy ipliği işaretimi yaptım. Buraya ne yazıyorum? Ön ortası kumaş katı yazdım. Yine istenilen model adı, parça adı, beden no. Yani burada gerekli neyse e, parça adeti yazabilirsiniz buraya. Evet. Ne yaptım arkadaşlar? E, bu çizimi de bitirmiş oldum. Ne çizdik biz? Tekrar söyleyelim. Bunu bakın, astar çizdik. sekiz parçalı eteğimiz için astar çizdik. Temel etek şablonu üzerinden, bunun üzerinden kopya aldık. Arkayı alırken arka ortasından aldık. Üst etekleri genişlettik, etekleri kısalttık, genişlettik biraz ve astarın üzerinden kopya aldığımızda da bu şekilde bakın çıt yerlerinde koyduk. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Ee, çizimimizi bitirmiş olduk. Evet. Astar şablonu da hazır. sekiz parçalı eteğimizde kitabımızdaki sayfa iki yüz kırk üçte e, son oldu. sekiz parçalı etek kalıbımız bu videoyla sona ermiş oldu. Bir sonraki çizim daire etek. Görüşmek üzere.